Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz abi. Bu videoya hemencik şöyle açıyorum. Enhance yazıyorum. Rare yazıyorum. Shovel yazıyorum abi. Hemen yazamadık ama olsun. Shovel yazdım şimdi. En ucuzu nerede? En ucuzu Dorion 2'de. Yani burada çok güzel. Bunu alarak başlıyoruz abi. Çünkü bu bölümde PK'larımızın, etkinliklerimizin, bunların hepsinin yanında arkeolojiyi 20'ye doğru götürmek istiyorum abi. Kankamızla hiç pazarlık bile yapmayacağım derken paramın olmadığını fark ettim ama hemen paramızı çekelim. Bunu yaparken hemen çekilişimizi de yapalım abi. Bir kişiye 1000 Rise Cash vereceğim. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğeniyorsunuz. Hashtag RiseOnline yazan bir yorum atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu üç şey yaparak 1000 Rise Cash çekilişine katılabilirsiniz dedik ve bankadan hemencik, bankadan bu arada çok az paramız kaldı arkadaşlar. Paralar suyunu çekiyor. 13M'di galiba. 13M çekelim. Ama şunları falan filan hep satacağız. Hatta farklı bir videoda, belki bu videodan önce gelmiştir hatta. Şunları bir açacağız abi. Belki şunları da açarız. Bunları açarken 41 tane Chest of Glory biriktirdim. Gerçekten inanılmaz abi. Bu kankamız neredeydi ya? Bu adam mıydı? Bu adam değildi. Bu muydu? Evet abi buydu. 13M. Aynen abi alalım. Bam gibi bununla güzel güzel daha hızlı toplarız diye düşünüyorum. Hemencik aynen bizde şu vardı, artık enhance'ine geçtik bunun. Yani geliştirilmişine geçtik. Artık daha hızlı toplayacağız. Güzel, bunu yaparak bölüme başladık. Umarım güzel yeni itemler aldığımız süper bir bölüm olur. Haydi bakalım. Rise Online ile ilgili tüm ihtiyaçlarınızı vatangame.com'dan giderebilirsiniz. Çok güvenli ve hızlı bir şekilde ihtiyaçlarınızı buradan tak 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 diye giderebilirsiniz abi. Gold bar alım satım var. Karakter alım satım var. İtem alım satım var. Çok fazla geniş zaten. Herkes buradan satıyor neredeyse abi eşyalarını. Var da var abi. Vatan Game'i kullanalım. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve şimdi videoya devam ediyoruz.
Gelme kafama gelme. Hazır. At bana desken sollu sollu taşa geç. En sola vurma gelere. Vur vur vur.
Amına taşını sikeyim ya.
Sağlam vur, hemen geri gel. Girdiğin yerden geri gel.
Güzel güzel.
Geri gel. Bir kaldım. Ne hazır? At bana desken sağla.
Takıldı.
Vur dörde kadar.
Onu aldım.
Çok güzelsin. Geri yap. Space'lere bir link hazır. Koş. Taşa. Atla vur. İki partiler sollu.
Ay ağaç gibi ağaca vurdum kafayı.
Vur vur vur.
Vur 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 vur.
Yıkarsın. Hemen geri gel.
Taşa doğru vur. Taşa vur.
Geri gel. Öteki parti vuracak. Geri gel. Geri gel. Eli izliyorum ellerini.
Kürün geldi.
Geri yap.
Bir daha kürün geldi.
Geri yap. Bir kaldım. Destler bende bekle. Arkada kal. Arkada kal. Taşın içine gireceğim. Arkada kal.
İkinci birlik var.
Koş bende sollu. Koş. Yürü durma. Durma durma. Koş.
Geldi.
Yürü. Yürü yürü bak. Görünmez oldular. Görünmez oldular. Destler bende. Hazır. At bana desken sollu. Vur dörde kadar.
Geldi. Geldi.
Atamadım. Tor atamadım da yıkarsınız ya.
Onu aldım.
Sola bir link atacağız kanka, bekle. Gerek yok, bekle. Dur. Taşın arkası da var, bekle. Yürü sollu. En sola hazır, koş. İlerle, durma, hazır. Atla vur. Yürü ben abi.
10 aldım.
Döndüm hemen.
Magelerin içindesiniz, ben öldüm ama.
Gerek.
Abi kill görevlerinden gelen birçok kutumuz, 12'simiz falan vardı. Bunları bayağı attım abi direkt. Şöyle göstereyim. 2 tane serisi, hatta 3 tane serisi chest sattık. Buralardan zaten belli para geldi. Tanesini 13M'den sattık. Abi bayı vardı zaten. Royal Chest yine aynı şekilde Blood Valley'den kazanmıştık. Golden Jace Chest bu da zaten görevden gelmişti. Bunu da sattık abi. Chest of Legends artık sıralamadayız. İlk 50'de olduğumuz için BP sıralamasında Heroic Dungeon giriyoruz ve Chest of Legends geliyor. 2 tane vardı elimde zaten, şu an kadar 2 kere girdim. Her seferinde %100 atıyor. Buradan da 26.6M geliyor. Onyx'lerden de 18M geldi abi üzerimizde. Abi çok iyi be. 1 GB para oldu yani. Bu kill görevlerini falan yapmak 2 günde neredeyse 1 GB kasmışız. 1 GB'den fazla kasmışız abi. Şöyle hemen koyalım. 189M paramız oldu. Şimdi şunları bir pazara koyacağım. Ancient Holy Priest Ring'imiz var. Bunu geçen bölümde Halep'ten almıştık. Hatta bir tane de normalinde Ancient olmayanını almıştık. Onu da sattık abi. Ama parasını almadık henüz. Unique ürünlerimizi, bu Aspentirleri falan topluyoruz biliyorsunuz. Onu da birazcık kastım bu arada, şöyle göstereyim. 21 level'ın ortalarına getirdim. Daha demin H5'te birazcık kastım onları. Neyse şimdi devam edelim abi. Paramızı biriktirmemiz lazım. Çarımıza item koymamız lazım. Knight artı 2'leri artı 4 yapma hedefim var. Abi pazar kurmuştuk, bir 90M daha geldi. Mükemmel abi. Şöyle eğer bozabilirsek. Evet abi şöyle bozduk. 90M daha koyuyorum ki daha 160M kadar alacağımız var arkadaşlarımızdan. 3 GB yakın paramız oluyor. Artı 30 tane unique ürünümüz var. Bunu almak isteyenler bana yazsın abi. Bu satılacak gibi değil çünkü. Yazarsanız ucuzdan vereyim size. Devam. Abi kaleme girdik. Heroic Dungeon'a girdik yine. Şöyle bir bakalım. Bir şey alabilecek miyiz? Kutumuz zaten kesin. Farm Pre'deyiz çünkü. 16M falan oradan zaten kesin geliyor. Çok güzel abi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Açtık. Sadece Chest of Legends aldık. Bu da 16M. İyidir abi. Güzel. Hepsinden kesin 16M'imiz var. Sıralamada olmak mükemmel bir şey. Şu an 29. sıradayız. Abi bir önceki videoyu izlediniz. Tam 42 adet Chest of Glory kırdık ve 15 GB'lik item aldık. Hatta itemleri de gösteririm şimdi eğer izlemediyseniz, ki izlemediyseniz kesin izleyin. Güzel geçti baya. Şimdi biriktirmeyeceğim bir süre abi. Bir tane Chest of Glory'miz var bugünden. Hemen kıralım. Haydi bakalım, bastık. Abi biriktirelim en iyisi ya. Bir tane bir tane böyle hiçbir şey atmaz bu. Yine bir 20 tane biriktirip öyle kırdıracağım. Bu arada hemen geleyim abi, ışından atayım. Şöyle bankaya gidip size neler aldığımı, 42 tane Chest of Glory, onları göstermek istiyorum. Şöyle geleyim. Abi bir tane Assassin Pendant aldık. Bu zaten 10 GB'den fazla ediyor. Unique Accessory Shard aldık. Bu 1 GB ediyor. Bu aldık abi, bunu artı 6'ya bastık. 2 GB'de bu. 13.5 GB falan almış olduk arkadaşlar. Bunlara ek olarak işte bir sürü Imperial'dır, Hatset'tir falan filan da aldık.
Ekstra bir de onu da göstereyim. Bir de Shield of Hope aldık arkadaşlar. Bu şekilde 15 GB'ye yakın bir drop almış olduk. O videoyu lütfen izleyin. Devam edelim. Yani aslında bayağı paramız olacak. Mükemmel paramız olacak. Çarımızı mükemmel geliştireceğiz bir anda. Chest of Glory'lerden aldığımız dropları abi pazara koydum. 17 GB'lik bir pazar oldu bu. 10 tane de Unique Rune araya sıkıştırdım bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurası 15 GB. Şurası da 2 GB diyebiliriz. Daha 20 tane daha Unique Rune'ümüz var bu arada. Hepsini umarım satacağız. Satılırsa çok güzel itemler alacağız. Abi pazarı bozdum. 5 tane Unique Rune satmışız. 1 GB oradan para gelmiş. Şimdi öylesine PK atıyorum. Tamamen keyfine, görevim falan yok. Devam abi.
Koş şimdi koş koş hazır. At bana diskent vur önüne. 2 parti 2 parti 2 parti.
Ben aldım direkt.
2'yi de aldım.
Yık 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 yık. Uf, helal be.
Çık çık çık. Geri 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 geri. Beytullah geri.
Aldım.
Destler bende kal orada kal orada kal orada. Destler bende hazır. At bana diskent sollu. Taşın arkasındalar.
Ben aldım.
Torlu geç.
Vur.
Aldım bir onda ben. Hemen geri
Helal.
İşte bu be.
hemen geri hemen geri hemen geri hemen geri. Yankılar var. Bekle konkarların arkasına gidiyoruz.
Döndü. Çift döndü.
Koş şimdi koş dümdüz koş. Sağ, sağ çapraza bara gidiyoruz hazır. Sağ dara hazır. Atlı vur iki parti mage. İki parti sağ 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 en sağ en sağ.
Sağlı sağlı.
Tamam tamam
Duvar
En sağ, en sağ, en
tamam, vur
dön duvar dön duvar
sağ, en
vur vur.
dön.
sağ.
Fullledim.
Aldım ben direkt. Tek aldım.
Allah'ım neler oldu.
Aldım bir k.
Meletim var. Çık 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 çık.
Z çevir.
Vurdun çık, vurdun çık.
Çık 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 çık.
Vur.
Duracak CC durmuyorsun kanka dönüyorsun.
Mekaniğe tutacağız bak, mekaniğe tutacağız.
Durma durma.
İki parti geliyor.
Bak, Orkun bloğlar geliyor birader, bunları sal.
Tam sollu ayrıl, sollu ayrıl. Sollu benle ayrıl, benle ayrıl, benle ayrıl.
Solla ayrıl.
Ayrıl benle.
Videoya çıkmak istiyorlar herhalde.
Ton atalım ya, ton atalım istiyorsan.
Niye ton attın oğlum? İki parti var
Aldı.
Tamam, bunları bırakacak.
Aldı.
Dolaplar geldi.
Tamam.
Bak şu arkadan Dimension'ı tuttum yaklaş. Koş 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 koş. Desi yok. Koş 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 koş. Malisli.
Verdim kör.
Bırakma, bırakma, bırakma,
Attım sapla.
Şöyle.
En sağda bulut bulut bulut.
bırakma, bırak.
Kür aldım. Kür aldım.
Otur Blue'da otur Blue'da otur Blue'da en solda.
Buradayım.
Otur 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 otur.
Tek.
Hemen varyolara yer alım hazır. Vur sağlam vur.
10 aldım.
Blood'un kafasına vur. Blood'un kafasına vur.
Fullledim ben devam et. Aldım bir kan.
Bizim geldi.
Hemen Z oturdu. Z otur.
Mambe, mambe, mambe.
Z oturdu. Kantek.
Lower aga.
Hemen Z çevir.
En solda Blood otur.
10 döndü aldım o.
Lower aga, lower aga, lower aga.
Çok güzel. Destler bende hazır. At bana desken prenses, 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 prenses.
Bizim geldi. Bana oynuyorlar. Bana oynuyorlar.
Prenses, prenses,
Parazit Malis, Ayeltek,
Bana oynatıyor.
prenses.
Bana oynatıyor.
Ayeltek prensese devam et. Çekildi yerde devam, çekildi yerde devam.
Prensese devam et. Ölüyor, ölüyor, öldü.
Debeliyim.
Aile bir tek daha.
Öldü.
Debeliyim ben.
Mage'indeyim.
Destler Magen de hazır. At Magen'e deskent vur
Mage'deyiz.
Bizim geldi.
kafasını. Kendi Magen'e des at vur kafasını. Z çevir. Oku varıyor, oku varıyor, oku fullledim.
Tek aldım. Tek aldım.
Respect, respect, respect.
Z oku Z.
Roket, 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 roket öldü.
Blue'da otursana. Blue'da otur, Blue'da otur, Blue'da otur.
Öldü.
Mambe.
Blue'da otur. Koş magesine, koş magesine TP bloklu koş.
Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Devam et.
Mekanik arkanda vur, vur, vur.
Bir dakika.
Arkandaki mekaniğe vur, vur, vur.
Mekaniği kesin, mekaniği kesin. Frenzy bastı. Kes, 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 kes.
Arkandaki mekaniğe vur. Kes bunu.
Keserek yürü, keserek yürü.
Mage'indeyim.
Devam et. Mega'ya atla hepinize.
At SV'ye.
Magesi malisi.
Magesini kes, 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 kes.
Aldım bir kan.
Öldü.
Hemen DB en sağda.
Prens.
DB, DB, DB. Kafana yer olmazsa vur sağlam vur, sağlam vur.
Üstündeyim.
Yıkarsın vur. Z oku.
Ya bu iş bu kadar ya.
Şimdi döneceksin arkaya, döneceksin hazır. Dön arkaya, dön arkaya, dön arkaya. Destler bende, dön arkaya. Kafan saplı, destler bende.
Hazır. At bana destek çık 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 çık. Fulledim.
Aldım bir on.
Dön şimdi arkana. Bekle bekle. Koş şimdi.
Hemen de onu aldım.
3 parti tam ortaya hazır. Vur sağlam vur. Aldım bir Çık
Tek aldım.
Helal be.
magene çık magene çık magene çık magene çık.
Ne yaptık oğlum?
10 aldım.
Aldım oka. Çık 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 magene çık koş.
Ölüm geldi.
Özgün beni al, Allah rızası için.
Durma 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 durma.
Tamam tamam.
Evet tek evet.
Toplan.
Allah razı olsun.
Aldım ve sakla attım sapsayt. Çık magene toplan.
Onum yok, onum yok. 2 saniye.
Destler bende hazır. Devam et. Z çevir Z çevir arkana Z çevir. Destler bende hazır.
Ben de yok. Hala bende yok.
At bana desket. Git magesine DB'li git git git. Kafasına yere vurma hazır. Vur. Fullledim. Pot bas.
10 aldım.
Aldım bir Z çevir Z çevir. Birliğe koş birliğe koş birliğe koş.
Jan jan jan.
Birliğe koş. Birliğe koş. Malis'i bırakma. Bırakma birliğe. Hemen Can hazır bir anda dön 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 Can.
Öldü.
Jan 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 jan.
Can'a dön DB'li.
Ondan sonra kafasına vurdur.
Hemen arkasına Leon'a dön.
Vurdur.
Leon'a dön. Leon'a dön. Leon'a dön. Manasını çektim.
Tek aldım, onum yok.
Dön eziyor. Bir de manası çektim.
Vurdur.
Kafasına yere vurma hazır.
Döndü on.
Vur sağlam vur öldü. Vur vur vur. Devam. Destler bende hazır. At bana disket. At at at. Magesine koş. Sağda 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 suda. Suda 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 koş. Parazit malis bırakma. Bırakma bırakma.
J kaçıyor ya.
Warrior oku. Warrior oku. Warrior oku.
Nagro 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 at bana des vur. At bana des vur.
Devam et. Biri Mage'ye koşsun ya. Ayrılma. Destler Ayel Prest hazır. Atla hele Leon.
Abi
Leon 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 DB.
Mage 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 mage.
sakalı kestim.
Devam et. Kafana yere vurma hazır.
Mage'yi kes kes kes. Vurdur.
Vur.
10 aldım.
Öldü hepsi. Öldü hepsi.
Leon otur, Leon otur, Leon otur, Leon otur bırakma.
Öldü hepsi. Öldü hepsi.
Leon otur bırakma. Otur bırakma, otur bırakma. Z çevir arkana.
Şey yaptım. Tavla çekti.
Evet.
Ya bir tane seki açık varıyor geldi Özgün'e vuruyor orada ya.
Evet.
Okçu vuruyor ya. Neden anlamadım.
Sakal aynen bana bir de lere tutuldu bir kere ya.
10 vs 8 attık orada gene kestik birader, ben ne yapayım?
Toplan. Çık geri gel gel geri gel geri gel. Geri gel.
Çok şey var ya. Kaza atıyor.
Ya Shell 8 için erken ya. Radiant gelecek.
Erken
Oğlum 8.
Radiant mı?
Ya ne radyant
Oğlum belki hayır bak belki Radiant gelecek. Bu oyunda her bok değişiyor. Belki süper gelecek belki.
Kışa gelecek. Devam et.
Değişik gelecek.
Tam mı güzel amına koyayım ya.
Gelsen olacak, yapamazsın ki radyant.
Holiler daha Arvart'a gelmedi ya.
Arkaya dön.
Sen ne anlatıyorsun?
Radiant yapmam da bir saat falan, bir saat diyorum ya. Bayağı uzun sürecek. Z çevir şunu.
Oğlum şunu kessenize.
Bırakma ya. Atla siklete vur şunu. Solda mı?
Ben de şurada VS atıyorum, durun.
Bırak ölsün kendini.
Bana bir kör atıyor ama.
Ananı sikeyim, 5 kişi oldular lan.
<laughs> Ve VS'yi de kaybetti.
Bırak ölsün, çekme çekme ölsün pezevenk.
Öldü zaten.
TP blok attım adam ölsün sinirlendim. Gel bir sağlı koş. Z çevir.
Bunlar nerenin varıyor la bunlar böyle?
Godzilla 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 Godzilla.
Onur tek.
Aa, bendeler, bendeler, bendeler.
Z çevir. Aldım onu, aldım onu.
Aldım onu aldım.
Rahat ol, rahat. Özgün tek.
Temiz geldi. Ben de
Z çevir.
Mage'ye def at.
Mage'nin kafasına Z tara. Kafana yere vurmazlar. Vur sağlam vur.
bir daha onu aldım.
Öldüm ben galiba.
Saldım, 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 saldım.
Herhalde.
Öldüler.
Kör verdim kafama.
Ya birliğe gitsene, git birliğe, git birliğe de böyle.
Evet.
Hayır öyle ben
Alice de var, devam. Destler bende koş. Devam et, al onu, al onu, al onu. Beytullah lüp atmıyorum birader, adamları göremiyoruz.
Attım öyle buraya.
Beytullah taktı bunları peşimize <laughs> bence.
Sağlı koş, bilinci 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 var koş.
<laughs> Bence de.
Hazır, koş.
O çok güzel mageler.
Hazır.
Mageler çok güzel.
Sağ çaprazda tam önlerine hazır, koş koş koş.
Hadi kankam.
Portal üstü yaptım. Portal üstü yaptım.
Yap hareketini, yap hareketini.
Yaptın yaptın hazır, atla vur.
Ol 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 ol.
Vur vur vur.
Vur.
Gelişine gelişine.
Üf.
Fulledim fulledim fulledim. Ama şeylere vurdu.
Ya.
Levalara vurdu.
Toprakta gelişine bize vurdu.
Tek.
Alamadım vallahi.
Olsun güzeldi bile.
Döneceğiz arkaya darı tutacağız. Dön dara dön dara dön dara koş. Date Queen tut. Rota geç rota geç rota geç. Koşma gelere sağdaki torlular vur. Vur içindeler içindeler. Bulutlar vur. Yık onlara yık onlara. Aldım on kapalı.
Hadi yıkılmaları lazım lan.
Çık bana at tezkent at tezkent at tezkent at tezkent. Kalma kalma.
Bir de sağ yukarıya gideceğim Mage ile beraber. Taşın sağından gel.
Niye almıyor ya bu akşam?
Es yaptım.
Tek açtım portalını.
Koş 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 yürü. Yürü yürü yürü. Kal burada, kal burada, kal. İlerle şimdi koş. Sağlı sağlı portalın hazır tam ortaya. Yürü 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 yürü.
Hazır.
Ben geçmiyorum.
Aç portalı, aç portalı.
Benim arkadaşı kafaya.
Geç portaldan sağlı vur. Sağlı vur içine vur. Destler bende at çık at çık at çık at çık at çık at çık kesin.
Ne oldu lan öyle?
Onu aldım.
Çık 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 aldım birkaç çık geri. Özgün geç öne.
Asas VS'si.
Geç öne. Özgün koş.
Ha, çaldım
Vuralım ya kanka.
Koş durma durma durma.
bir tane.
Koş durma durma. Arkaya adamlara takılma.
Kör.
Önüne hazır. Sollu iki parti mage hazır.
Kürünü alacağım. Direkt kürünü alacağım.
Vur.
Ol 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 direkt. Kör verdim kafana.
Hadi lan.
Kafana kör verdim.
Aldım birkaç. Geri, Özgün geri çık. Sıva toplayalım.
Şimdi onu aldım.
Uy, ne yaptık?
Arka tek çık çık.
Evet abi, BP'mizi 77.000'e çıkardık. Yarın da muhtemelen Heroic Dungeon sıralamasında alacağız. Güzel abi, Heroic'e girdikçe oradan ekstra 15-16 M gelmesi çok hoşuma gitti gerçekten. O yüzden PK atmaya devam ediyorum. Bunlardan bayağı günde 50 M falan elde ediyoruz. Devam. Evet abi, şimdi birkaç şeyi buy'a atacağım. Çünkü sell fiyatlarına baktım. Buy fiyatları daha yüksek, öyle söyleyeyim. Şöyle hemen H'ye basıyorum. Auction'a as diyorum. Buy'a gelelim. Öncelikle Legends'ları satmak istiyorum abi. Heroic Dungeon'dan gelen. Yani baktığınız zaman 14 M buy'ı var abi. 16 M de pazarda satılıyor. Hemen iki tane buna verelim. Hop, buradan paramız geldi. Onun dışında Celestial'larımız var. 13 M'den falan. Bunun da buy'ı var abi. Hemen göstereyim. Evet abi. Görüyorsunuz. 13.300'den alıyor kankamız. Bundan da iki tane var galiba. Bakayım. Evet, bir de Golden Jade'imiz var. Hemen bunu da satalım. Evet, bunun da 8.7'den varmış. Çok güzel abi. Bundan da bir tane sattık. Süper. Bu paraları üzerimize alalım. Çok güzel be. 60 M para geldi arkadaşlar. Bunun dışında bu arada hiç Inferno'ya girmiyorum ki genelde kazanmama rağmen girmiyorum. Hiç vaktim olmuyor. Tam o sırada yemek yiyeceğim tutuyor falan. O yüzden 10x'lerden bir gelir şu an elde edemiyoruz. Keşke girsek ama vaktim olmadı dediğim gibi. Neyse, şimdi bir pazar kuracağım. Şunları tekrardan bir koyalım. Güzel güzel bunları da bir satarsak güzel olacak abi. Assassin Pendant'ı falan. 9 GB buna teklif geldi, henüz vermedim. Bakalım kaça satabileceğiz. Keşke verse miydik acaba? Neyse. Devam abi. Abi pazarı şimdi bozuyorum. Şöyle göstereyim size. Unique ürünler bayağı 13 tane falan satılmış. Buradan 3 GB yakın para gelmiş zaten. Bunun dışında bakıyorum başka bir şey satmamışız. Güzel abi, üzerimize 3 GB para oldu, hatta 333 M olmuş. Tam olarak hemen bankayı açıyorum. 333 M koymayalım. 320 M koyalım çünkü pot falan alıyoruz. 646 M'imiz oldu bile, daha bunları satmadık bile. Çok güzel. Çok çok güzel ki buna 65 M teklif gelmişti. Ben hani o sırada ilgilenememiştim, görememiştim. Keşke verseydik görüp. Şu an 60 M'den pazarda arkadaşlar. Maalesef. Buna da henüz başka bir teklif gelmedi 9 GB dışında. Bir daha 9 GB gelirse bunu vereceğim abi. Kurtulalım gitsin. Böyle pahalı itemler biraz zor satılıyor. Bunda TP mage'imiz bir sordu, onu ucuzdan verebilirim abi. Öyle söyleyeyim. Şunu da koyalım. Bunu da 80M teklif geldi, vermedim. Şu an pazarda en ucuz 105M abi. Şunu da şöyle şimdilik koyalım. Bunu da şuraya koyacağım. Güzeliz güzeliz.
Güzel paramız oldu. Devam ediyoruz. Talep Dungeon'ı şimdi bitiriyoruz abi. Bakalım Chest of Legends'a ek olarak bir şey de alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hadi be kankam be. Güzel bir şey ver. Bizi mutlu et. Şöyle biraz açılalım. Millet bir alsın. Biz en son rızkımızı alırız. Evet abi açtık. Ancient Brawler's Earring. Yani fena değil. 10M gibi bir şey arkadaşlar bu. Hiç fena olmadı. Clan Dungeon'ı şimdi bitiriyoruz abi. Bakalım bugün bize bir şey düşecek mi? Bekliyoruz kutunun açılmasını. Bakalım. Evet abi, Belt of Antiception geldi. Güzel abi. 5-6 GB'lik bir şey. Devam. Heroic Dungeon'ı şimdi bitiriyoruz abi. Her gün 10K kasınca şu an sıralamada kalıyorum gibi gözüküyor bu arada. Gayet güzel. Bugün hatta 15K kadar BP kastık. Güzel oldu. Haydi bakalım. Şöyle gelelim. Açalım. Güzel. Chest of Legends'ımızı aldık. Geçen zaten bir de Brawler's Earring aldık Ancient. Atıyor atıyor birazcık. Devam. Evet abi şimdi Unique aksesuarı şartı 95'e ve trade'den veriyoruz ve birazdan Assassin Pendant'ı da satacağız. Şöyle abi hemen verdik Dumanoğlu'na. Bu kankamız da evet Assassin Pendant'ı alacak. Bizi takip de ediyormuş. 890 M'e bırakıyoruz abi bu arkadaşımıza. Şöyle hemencik alalım. Koyduk abi Assassin Pendant'ı. Parayı koysun, kabul edeceğim. Evet abi şu an fiyatlar 950M'e kadar düştü. Çok ya bu 10 GB paramız oldu üstümüzdeki, daha satacağımız şeyler var. Şöyle hemen bankaya geleyim. Bam diye 988 M'e bırakalım abi. Şu şekilde 16.5 GB paramız var ve daha satılacak. Şunlarımız var. 20 GB var abi. Kesin bize 20G'den fazla para olacak. Devam ediyoruz. Çarı çok güçlendireceğiz. Abi bu arada bir sonraki sembolde eriştik. Şöyle ilk 10'dayız abi şu anda. BP sıralamasında ilk 10'daki warrior'lardan biriyiz. Gördüğünüz gibi bu sembolümüze çıktı ancak bugün PK atamayacağım. Bu nedenle muhtemelen tekrar Master'a tekrar düşeceğiz gibi düşünüyorum abi. Bakalım belki gece atarım ama güzel ya. İlk defa böyle sıralamalara girdik. Güzel oldu abi. Bu arada Holy silah görevini bir kez daha yapmış olduk. Dorion Sigil'den 7 adet topladık. Hemencecik şuradaki görevi kabul edelim ve kalkan seçerek tamamlayalım abi. Bir tane artı bir Holy Shield aldık. Şimdi gidip bunu bir artılamaya başlayalım bakalım. Artı 5 yaparsak artı 6 yapacağız. Haydi bakalım, hedefimiz artı 6 yapmak bunu ya da bunu. Evet kalkanımızı basmaya gidiyoruz şu anda. Seri seri basacağım. Hiç sizi de sıkmayacağım abi. Umarım o da bizim canımızı sıkmaz. No Animation'a bir atalım bakalım. Evet şöyle attık. Çok güzel. Kankam 5'i de verirsin bence sen. Vermen lazım ya. Maalesef artı 5'e yaktık arkadaşlar. Bir hafta sonra tekrar deneyeceğiz. Gerçekten inanılmaz artı 5'i arkanayla mı atsak ne yapsak bilmiyorum. Ama artı 6 yapmamız lazım ya. Devam. Bu hafta da olmadı.
Şu an bu üçüncü kalkanımız. Sadece bir tane artı 5 yapabildik. Geri kalan ikisini yaktık arkadaşlar şu ana kadar. Şimdi biraz da kill kutularımızı satalım abi. Şu da Heroic Dungeon kutusu zaten. İki tane Celestial'ı şu kankamıza satıyorum. 14.500'den alıyor neredeyse. İki tane buna attık. 4 tane Chest of Legends'ımız var. Chest of Legends alan var mı? Var abi. 14 M'den alan var. Bunu da buna 4 tane atalım. Şöyle çok güzel. Bir tane de Golden Jade Chest var. Golden şöyle. Golden Jade yazalım. Evet, bu da 9M'miş. Herkes aynı fiyattan mı alıyor? Evet. Çok olanı atalım. Fark etmez. Evet abi, bunu da sattık. Şöyle bunları bir üzerimize alalım. Valla neredeyse herhalde bir 60-70 M geldi. 96 M geldi. Pardon abi, 1 GB geldi. Çok iyi, çok iyi. Abi 90 M koyalım direkt bankaya. Süper abi. 17.5 GB paramız oldu. Ki daha şunu satacağız, şunu satacağız. Hadi bunu 1 GB'ye satsak en kötü. Bu da 60-70 M, yani buraya bir 2 GB, yani 20 GB'miz olacak ya bu bölüm. İnanıyorum, hatta umarım harcayabiliriz de. Arıyorum abi ya. Takım akı bir şey yapacağız. Knight'ları full artı üçlemek gibi bir hedefim var. Bakalım yapabilecek miyiz? Ucuza koyuyorlar artı 3'leri bazen. O ara 850'ye falan gördüm mü? Birazcık da pazarlıkla almayı planlıyorum. Şu kankamız hepsini çekti herhalde bunlar. Bilmiyorum. Bir pahalıya koymaya başladılar. Normalde 850 M neredeydi? 10 GB hepsini aynı fiyata koymuşlar. Gerçekten çok garip. Neyse biz devam edelim. Hadar 5'e gelip birazcık toplayıcılık yapayım dedim abi. Ve gördüğünüz gibi bir tane Kurut Safir aldık. 10 seviye arkeolojiden. Ama şu an ben Aspen topluyorum. Bilginiz olsun ama gördükçe 10 seviye gördükçe de topluyorum. İçinden böyle bir şey atar diye şansımızı attı. Süper. Abi şimdi bir takı alıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Warlord'a geçmeyi düşünüyorum abi. Şöyle 590 M'e alacağız abi earring'i. Bir ring bir de earring yapayım diyorum. İkisini de artı birleyebilirsem çok güzel olacak. Şöyle aldık. Kankamıza hayırlı uğurlu olsun. Bize de hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir tane bir parça unique, ilk unique takımızı almış olduk. Şuraya da bir Warlord Ring alacağım. Şunları artı 3 yapacağım. Şunu da yapabilirsem bir artı 1 yapalım başta. Sonra Warlord Ring'i artı 1 yaparız. Bunların hepsini bitirdikten sonra da artık sadece zırhımızı editleştirmek kalacak abi. Devam. Evet abi, şimdi 590'a bir tane daha alıyoruz abi. Kankamızla da anlaştık. Şu şekilde bir Warlord Earring daha aldık. Bunu direkt artı 1 yapacağız. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi bir unique aksesuarı şöyle ucuzdan varsa keşke satmasaydık bizdekini, nereden bileyim abi işte. Bir bakayım. Aa, pahalanmış sanki ya. 108M. Bu kankamıza bir yazalım bakalım. Ucuza verirse alıp direkt artı birleyelim şunu. Evet abi, şimdi artı 1 Warlord Earring basıyoruz. Şöyle her şeyi koyduk. 40M istiyor bu arada. Şunu da koyduk. Bakalım. Artı 0.8 STR veriyor. Bakalım artı 1'i ne olacak?
15 def, 11 STR, 8 health ve Fire, Ice, Light azıcık da olsa resist veriyor. Artı 1 abi. Şuraya şunu bir şöyle takalım. Şimdi şunu da artı 3 yapacağım arkadaşlar. Abi şimdi Knight Earring artı 3 basıyoruz. Şöyle koyalım. 1 GB 4 tane. Bunu basmak şu an 250 M abi bize. Hatta aynen 260 M falan gelmiş oldu. Artı 3 yapması. Evet bastık. Artı 3'te earring'imiz oldu. Çok güzel abi. Bu da artı 3 şimdi oldu abi. 12 STR 8 health oldu abi bu da. 14'te defans veriyor. Neredeyse artı bir Warlord Earring gibi oldu bu da. Gayet güzel abi. İyice güçlendik. Devam edelim bakalım. Regalium'umuz yok ama AP'mize bakacağımız zamanda da 3878'e geldik. 3900'ün üstüne çıkacaktır. Eğer Twitch'ten gelen Regalia'mız da ya da kanadımızda olursa abi.
Destler bende hazır. At bana disket önüne. Vur. Sağlam vur. Hemen geri, hemen geri diyeceğim gene. Yürüyeceksin benimle. Yürü koş benimle. Ostek. At bana disket sollu. Vur 4'e kadar. Sağına kaçtılar. Fullledim. Aldım bir K. Ozon.
Karşıma ikinci on geldi.
Tamam götür Z'den içini götür. Götür Z'den. Kal burada. Antibiyotik de gelsin. Kal burada. Destler bende. Toplan hemen.
Bir de vuramıyorlar.
Al beni.
Nereye geliyor sana?
Al beni. Al beni. Aldım 10K.
İçine Z oyna.
Onu aldım, onu aldım.
Destler bende. Destler bende hazır. At bana disket sollu vur 4'e kadar. İçine sağlam vur.
Bir dakika geldi.
Bak bak siktir git buradan.
Onun yok. Onun
Aldım
Meşler geldi.
dönüyor dönüyor.
bir K. Aldım 10K.
Meşler geldi.
Aldım 10K.
Hadi atlıyor üçüncü.
Vuramıyorumu çekebilir misin?
Al beni Nevi'yi de al.
İçine vur ya yere.
Aldım bir K. Geriye gelsene bir tur. Kullandırma abi şu skill'i. Boş ver. Destler bende. Yere vurmamız var değil mi? Arkada kal.
Var.
Hazır. At bana disket önüne 2-3 adım at. Vur. Çık geri.
Onun havada, onun havada.
Fulle.
Blink var.
Önüne koş. Önüne blink hazır. Koş. Hazır. Duvara soluna doğru hazır. Atla vur. Yık onları. Dön şimdi arkana çevir. Gel geldiğin yere, geldiğin yere çevir gel. Hemen sağ çaprazını bekledim. Es yaptım koş. Durma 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 vur. Durma koş. Yürü sağlı koş. Hazır. Tara. İlerle. Atla vur. Koş. İlerle.
Blink var.
Tam araya koş hazır. Atla vur torlular. Sollu sollu. Sollu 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 sollu.
Sola vur, sola vur aktı.
Götür. Sol hazır. Çevir taşın soluna. Çevir mageler hazır. Atla vur torlular. Al hemen geri gel bak. Al hemen geri gel. Direkt geri, direkt geri. Hiç düşünme.
Onun havada, onun havada.
Blink 10 saniye.
Yürü. Devam et önüne, devam et. Sağ çaprazına bir linkin. Yürü yürü destler bende.
5 saniye.
Destler bende koş. Despe servisine koş. Destler bende hazır. Tekme at, at bana desket önüne 2-3 adım at. Sağla vur. Sağ dibine dibine. Mage ver için. Fullledim.
On çevirdim, on çevirdim ikinci on.
Çık geriye şimdi kalkan geri, kalkan geri,
Abi birkaç tane kutumuz birikti yine. Şunları yine baya atalım. Birazcık da paramız olsun. 1.5 GB'miz kaldı. Gerçekten inanılmaz. Bir anda fakirleştik. Bir sürü para harcadık. Takıları artılayacağız diye. Her neyse abi Auction House'a geliyorum. Chest of Legends yazdım. Buy dedim. Güzel abi, 14.200'ün alan var. Şundan iki tane var galiba bizde. Tamam dedik. İki tane sattık. Sonra bunun dışında Celestial'da 13 M falan olması lazım. 13.591'e alan var. Hemen iki tane de buna verdik. Golden Jade Golden Jade yazdık. Ha, bunda da güzel. 10M'in üstündeymiş bunun bayı da. Adam 10K fazla alıyor ama hepsini bu topluyordur. Var ya, herkes en üstte sıralayıp çünkü alıyor. Bunları bir alsatını videosu gelsin mi abi? Bir bay açıp deneyelim mi? Bir 4-5 GB'lik alıp hani 4-5 GB kaça çıkartıyoruz? Bir böyle bir içerik yapayım mı? Yazın bu arada yorumlara. Bir denemek istiyorum açıkçası ben de. Neyse abi hemen Auction House'a gelelim. Şöyle paralarımızı bir toplayalım. Güzel. 60 M geldi buradan. Şunu da alalım. 70 M üzerimizde para oldu. Güzel, 2 GB yine çıktık. 69 M koyuyorum. Tam 199 M'imiz var. Bunun dışında yine bunları biriktiriyorum bu arada arkadaşlar. 5 tane Chest of Glory oldu ama 20 tane falan yaparsak o zaman kıracağım. 42 tane biriktirmeyeceğim bu sefer. Evet, artık bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde artı 3 Knight Earring yaptık. Artı 1 Warlord Earring aldık. Artık şuraya da bir artı 1 Warlord yapacağız önümüzdeki bölümde. Yani öyle umuyorum, öyle planlıyorum. Umarım becerebiliriz. Bunun dışında sıralamaya oynadık deli gibi. Şu anda 8. sıradayız arkadaşlar Warrior'lar içerisinde. Yani bu seviyelerde kalmak, yani ilk 10'da kalmak istiyorum ama hani çalıştığım için o kadar çok maalesef PK atamıyorum. Bakalım buralarda tutunmaya çalışacağız. Heroic'te de her zaman kalırız zaten. Warrior sıralamasında şu amblemin olmasını istiyorum. Çünkü şekli gerçekten hoşuma gitti. Her neyse abi, artık bu sahneden sonra geçen videoda yaptığımız çekilişin sonuçlarını göreceksiniz. Bir bakın bakalım size çıkmış mı? İzleyen herkese teşekkürler. Şimdi sizi çekiliş sonuçlarıyla baş başa bırakıyorum. Bakalım 1000 Rise kişi kim kazanmış? Bastık bakalım. Bekliyoruz. Evet, bekledik. Helal olsun sana demiş. Turhan İSL Dakle 3522. Kendisini tebrik ediyorum. Ekranda Instagram adresim zaten gözüküyor. Oradan bana özel mesaj atarak 1000 Rise Cash kodunu alabilirsin kankam. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.